Şu liseli gencin haline bakın. Çalışmaktan ne hale gelmiş. Halbuki TTNet Vitamin Lise ile derslerini kolayca anlar, kendine bol bol zamanı kalır. Neler neler yapar bir bilseniz. Buyur liseli arkadaşım, kendi gözlerinle gör. Mesela ders çalışırken aklına bir soru takıldı. TTNet Vitamin Lise'de ara, konuyu izle, uygula, öğren, iyice anla. Dersleri filmlerle ve deneylerle öğren, uygulayarak pekiştir. Kuru kuru dinleme. Tarama testlerini yap, YGS ve LYS'deki eksiklerini gör, tamamla. Soruların çözümlerini videolarla öğren, sınavlarda karşına çıkan soruları kolayca çöz. Üstelik TTNet Vitamin Lise ayda sadece 7 lira. TTNet, İnternet.
Markete gidip ona elma almak 5 dakika. Ödemesini yapmak bu kadar. Öde, geç. Mastercard PayPass. Hızlı ve kolay ödeme.
Vodafone'un internet paketlerine abone olan herkese orijinal mobil modem hediye.
Signal White Now. Tek fırçalamayla anında beyazlık.
Sadece hayal kurmakla olmaz. Kalkın 444 11 11 arayın, Avivas'a emeklilik ve hayatla biriktirmeye başlayın. Hayalleriniz gerçek olsun. Geleceğini biriktirir.
Saç saç paraları olacağı buydu işte.
Toyota, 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 Toyota. Çıkarım senle her yola Toyota.
Dünyada rekabet gittikçe zorlaşıyor.
Daha fazla teknoloji konuşuyor.
Özgün tasarım konuşuyor.
Hızınızla, fiyatınızla Hep daha iyi olmak zorundasınız.
ve kalitenizle.
Bu yüzden sistemin tıkır tıkır çalışması gerekiyor.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Sanayinin devleri Türkiye'nin makinelerine güveniyor. Çünkü Türkiye'nin makineleri Türkiye için tıkır tıkır çalışıyor.
İstanbul Çorlu'ya taşınıyor. 3+1 131,5 metrekare daire 115 bin lira. Armada City Plus. Mimart Yapı imzasıyla.
İstersen tadına varırsın, istersen forma girersin. Yeni bir otomobil sahibi olmak istersen Dacia ile hayalini gerçekleştirebilirsin. En uygun fiyatı arıyorsanız Dacia yetkili satıcılarına gelin. Ayrıntılı bilgi Dacia.com.tr'de.
İstanbul Çorlu'ya taşınıyor. 2+1 110 metrekare daire 95 bin lira. Armada City Plus. Mimart Yapı imzasıyla.
Şimdi yeni zaferleri Avrupa Ligi yayın sponsoru Vodafone'la yaşama zamanı.
Sahne düşler sahnesi. Türkiye'nin iki efsanesi Fenerbahçe ve Galatasaray için hedef Hamburg'da final. UEFA Avrupa Ligi'nde yarın saat 20. Sturm Graz Galatasaray Graz'dan naklen. 17 Aralık saat 22.05. Fenerbahçe Şerif Tiraspol Kadıköy'den naklen Euro Futbol'da. Euro Futbol D-Smart 42. kanalda.
Aslı, sen hiç aşık oldun mu?
İlk hasat fıstıkları, o en lezzetli bendaneler damak çikolatasının içinde. Damak Bendane, yeni efsane. Siz hiç aşık oldunuz mu?
Bir terslik olmasın. En doğru bakım için aracınızı Renault yetkili servislerine getirin. Çok özel avantajlarla kışa hazırlayalım. Unutmayın, Renault'unuza en iyi biz bakarız.
Bu acılı çıtır kanatlar paylaşılamayacak kadar lezzetli. Hemen bir KFC'ye gelin, zenginleşen beşli Hot Wings menüyü 8 liraya siz de yakalayın.
Doğduğumuz gün aslında özgürlüğümüzün son günüydü. Sonra hayatımıza giren sınırlarla tanıştık. Duvarlar arasına sıkıştık. Peki bütün bunlardan kurtulabileceğimizi bilseydik, sınırları aşar mıydık? LG dünyanın ilk çerçevesiz televizyonunu sunar. LG, sınırsız yaşa.
Ve okulumuz bandosu.